Hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran TEKNOFEST 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te roket yarışlarının 6. yılındayız ve şu an artık günün sonuna geldik. Ekiplerimiz o mücadelenin yavaş yavaş sonuna geldi çünkü saat 5'te bitecek dedik. Ekipler rampaya doğru geliyor ama rampadan önce bir alan var. Bu alanda neler oldu? Hem bu alanı tanıyacağız ve bu alandan sonra son onay için, etiket için rampaya çıkacaklar. Hemen sizi tanıyalım hızlıca ve buradaki işlemi anlatmanızı isteyeceğim.
Selamlar. Novart'tan Berkay ben. Burada aerodinamik hakemliği yapıyoruz. Burada bu istasyonda rampadan önceki son istasyon oluyor bu. Arkadaşların kütle merkezi ölçümlerini yapıyoruz. Aynı zamanda tasarladıkları roketten ne kadar farklı bir roket ürettiklerini burada belirleyip puanlamalarını da ona göre yapıyoruz.
Ve burada raporlamada size daha önce bilgilerini veriyorlar. Bu boyutta, bu ağırlıkta olacağına dair ve burada da onayını mı görüyoruz?
Aynen öyle. Burada genel olarak baktığımız şeyler kütle ne kadar farklı üretmişler, kütle merkezi ne kadar uzakta. Aynı zamanda bizim güvenlik marjlarımızın, şartnamede belirttiğimiz marjların ne kadar içinde veya dışındalar. İçindelerse uçuş onayı alıyorlar arkadaşlar, dışındalarsa direkt olarak düzeltmelerini istiyoruz. Vakit yetmezse de ne yazık ki diskalifiye oluyorlar.
Şu an Kavaklıdere ekibi geldi. Muğla ekibiydi. Demin röportaj yaptı kendileriyle. Onay aldılar mı rampa için şu an?
Aldılar.
Şu an rampaya gidebilecek miyiz?
Aynen öyle.
O zaman Kavaklıdere ekibiyle şu an rampaya gideceğiz. Onlar sabahın 6'sında yola düştüler. 8'de bu alana geldiler. 9'da montaja başladılar. Ve saatlerimiz şu an 16.10.
Ve burada lise kategorisinde ekibimiz Kavaklıdere ekibi şu an artık son etikete. Yani bir yıllık emeklerinin hala gerçi bir saatleri var. Eğer bu rampada da bir sorun çıkarsa bir saatçe düzeltme şansları var. Ve onlar şu an gidiyorlar, rampaya yerleştirecekler. Ondan sonra kendilerinin duygularını da öğreneceğiz. Evet, burada Novart ekibi de yanımızda, hemen onları da alacağız. Burada nelere dikkat ediyoruz hemen sizi tanıyalım.
Kolay gelsin. Ben Ege Türk Yılmaz, Novart'ın kurucu ortaklarından biriyim. Burada 6 yıldır, 2 yıl amatör olmak üzere 4 yıldır profesyonel olarak Teknofest'e destek veriyoruz roket yarışmasına. Hakemlik, jürilik, raporların değerlendirmesi gibi konularda zaman zaman destekler veriyoruz. Aynı zamanda da Teknofest'te kullanılacak olan bazı ekipmanların alt yükleniciliğini yaptık. Yarışmayı olabildiğince yurt dışına bağımlı halden tamamen yerli ve milli hale getirmeye çalıştık. Bu bağlamda gelecek sene de roket motorlarını da eğer planlar o şekilde ilerliyor, şu an kabul testleri gerçekleşti. Roket motorlarını da kendi ülkemizde yapıp buraya verdiğimiz zaman yarışma tamamen dışa bağımlılığını sıfıra indirmiş olacak. Bu şekilde ilerliyoruz. Burada da ben yapısal tarafta aynı zamanda da alan yönetim konusunda destek olmaya çalışıyorum Roketsan'a.
Bu 6 gün içinde sizinle ayrı bir röportaj yapmak istiyorum. Türkiye'nin ilk hibrit motorlarını da siz üretiyorsunuz galiba. Onu da hani konuşmak istiyorum. Çünkü hani burada yerli milli teknoloji hamlesinde öğrencilerimiz ne noktaya geldiğini burada Novart'la da konuşacağız. Çünkü Novart ekibi de bir zamanlar TEKNOFEST yarışmacısıydı galiba.
Evet.
Evet ve artık 6. yılında buradalar. Rampada neler bekliyor bizi? Şöyle anlatabilir misiniz? Neye dikkat etmesi gerekiyor?
Rampa aslında burada biz yapısı olarak yaptığımız testleri rampada son kez kontrol etmiş oluyoruz. Yani şu şekilde kanatların sağlamlığı, bunlar daha önceden kontrol ediliyorlar. Aynı şekilde gövdelerin lineerliği, herhangi bir seyim, eğilme vesaire var mı diye. Rampanın üzerindeki duruşu, roketin lineer bir şekilde çıkması doğal olarak önemli, çok yüksek hızlara ulaştığı için. Bunları kontrol edeceğiz. Motorların sağlamlıklarına bakacağız. Atıştan önce yarışmacıların gerçekleştirmesi gereken bazı prosedürler var. Bunlar işte switchlerin açılması oluyor, altimetrelerin yani yükseklik ölçen cihazın yerleştirilmesi oluyor. Bunların olabildiğince kolay ve mümkünleştirilebilir hale getirilen tasarımlar olması önemli. Onları son kez burada kontrol ediyoruz ki zaten aslında bunların hepsi defalarca daha önce raporlarda takımlar tarafından belirtildi. Burada son kontroller yapılıyor. Daha sonrasında da takımlar bir problem varsa düzeltilmek üzere tekrar alanlarına gidiyorlar ya da iş tamamlandıktan sonra son uçuş onay stickerlarını alıp entegrasyonuna geçiyorlar.
Şu an diğer Novart ekibinden ismi neydi beyefendi? Ömer Bey. Şu an yaptığı işlem nedir Ömer Bey'in?
Şu an gövdelerin geçişlerini kontrol ediyor. Çünkü yüksek hıza çıkabilen roketlerde, yani bunlar da onlardan bir tanesi, çıkış anında maksimum G yediğimiz yerde, maksimum ivmenin olduğu yerde buralardan bükülmeler, daha doğrusu seyimler varsa havada roketin parçalanmasına sebep olabiliyor. Yanma bu esnada devam edebildiği için oldukça tehlikeli bir durum haline geliyor. Roketin nereye gideceğini asla tahmin edemiyorsunuz. İzleme alanına doğru gidebilir, uzaklara gidebilir, şanslıysak ileriye düşer, şanslıysak üzerimize doğru gelir. Yani bunların hepsi aslında güvenlik önlemi.
Şu an birebir yarınki rampanın simülasyonunu yapıyoruz burada.
Evet, aynen. Aynen öyle, evet.
Şu an hemen o alana da gitmek istiyorum. Şöyle sizinle birlikte bana eşlik etmenizi istiyorum. Şu an Ömer Bey ile birlikteyiz ve Ege Bey ile birlikteyiz Novart'tan ve Kavaklıdere Muğla ekibi. Onlar karşıda heyecanla bekliyor. Hemen Ömer Bey, Hemen sizden de bir iki cümle. Ne yapıyoruz şu an? Şu an yaptığınız işlem nedir?
Şu an bağlantı kısımlarını kontrol ettik roketin. Orada bir sorun yok. Şu an lineerliğini kontrol etmek için rampamızı dikiyoruz. Ve roketin ray üstünde lineer bir şekilde olup olmadığını kontrol ediyoruz.
Şu an ne durumda? Ekip şu an heyecanla bekliyor. Karşıdalar. Şu an ben kameraman arkadaşlarımdan da rica ediyorum ekibi göstermelerini, heyecanla dua da ediyorlar.
Şu anda bakalım bir.
Nedir durumları?
Hep gelin beraber bakalım isterseniz. Rokete doğru.
Evet.
Bakın. Hı?
Yandan okey geldi.
Buradan çok değil. Siz de bakarsınız.
Buradan neden çok değil?
Bakın normalde burun
Şöyle geliyoruz. Şöyle kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Burun ucunun.
ucunun rayın tam o iki çizgisinin arasında olmasını bekliyoruz.
Evet. Şu an sola doğru bir seyim.
Şu an sola yatık.
Evet.
Arkadaşlar siz de bakabilirsiniz.
Hocam.
Şu an bunun anlamı ray butonları aranızdaki lineerlik sıkıntılı.
Sola doğru bir yatıklığı var.
Onun için gövdelerinin birbirine olan geçişini biraz daha çevirmeniz gerekiyor. İsterseniz indireyim, hep beraber bir inceleyelim.
Tamamdır. Hı hı.
Evet, bir saatimiz var zaten hocam ama zaten ufak bir yapısal bir sorun var büyük ihtimalle, o da çözülecek. Evet, bu arada Kavaklıdere ekibi rampadayken tartıya gelen ekiplerimiz var. En son röportajlarımızda bulunan bir ekipti. Eryurt Roket takımıydı. Lise kategorisinde lise takımıydı ama orta irtifada yarışıyordu. Onlar da tartıya geldiler şu an. Tartıda yapılan işlem demin Berkay Bey'in anlattığı gibi, Novart ekibinden Berkay Bey'in anlattığı gibi daha önceki raporlama aşamalarında bizim roketimiz bu boyutta, bu ağırlıkta olacağı söyleniyor ve en son buraya geldiklerinde günün sonunda yaptıklarında beyan ettikleri roket o boyutta mı, o hacimde mi, o kütlede mi burada onay veriliyor, ağırlıkları ölçülüyor ve eğer onay gelirse etiket alıp rampa kısmına gidiyorlar. Evet, ben takımla biraz konuşayım. Ne durumdasınız? Şampiyon ekip dedik, derece gelecek dedik ve artık birkaç adım kaldı. Neler hissediyorsun?
Evet, artık atışa çok yakınız. Şu anda en son ölçümler yapılıyor. Az sonra sizin az önce bulunduğunuz o yere geçeceğiz. Orada da ölçümlerimizi yaptığımız zaman artık işimiz bitecek. Roketimizi teslim edeceğiz. Hangarda bırakacağız. Yarın atışımızı yapacağız.
Şu an neler oluyor hemen bakıyorum ben de. Burada bilgisayarda da şöyle kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Şu an bilgisayarda da verilen bu bilgiler aynı şekilde Novart ekibine veriliyor, Roketsan ekibine veriliyor. Buradaki onay gelir ise şu an Novart ekibinden Berkay Bey'in yaptığı gibi onay verecek veyahut da hemen bakıyoruz değerli Roketsan hakemlerimize ve Novart ekibine. Nedir durumumuz şu an?
Şu an daha ölçümümüzü yapıyoruz. Daha karar vermedik.
Daha yapılıyor.
Aynen öyle.
Var mı bir sıkıntı, gözüken bir şey var mı?
Yani şu ana kadar arkadaşlar ufak bir marjla tutturmuş gibi duruyorlar ama raporlarını ve son analizlerini inceleyeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz.
Burada Roketsan hakemlerimiz de var. Onlara da ben şöyle yaklaşmak istiyorum. Merhabalar, merhabalar. Sizi de bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Zehra ben, Roketsan'da çalışıyorum. <laughs>
Sizin de ilk yarışma deneyiminiz sanırım.
Evet, aynen.
Nasıl genç arkadaşlarla, hani ilerideki meslektaşlarınızla bir arada çalışmak, onlara hakemlik yapmak?
Burada onların heyecanını paylaşmak çok güzel, onlara yardımcı olmak da çok güzel. Umuyoruz hepsi kazasız belasız inşallah başarıya ulaşacaklar.
Evet, ben aslında Eryurt Roket takımı için zaman kazanıyorum böyle <laughs> onlar için de. Evet, siz deneyimleri, şu an yaptığınız işlem nedir?
Şu an arkadaşların CG ve CP değerlerini alıyoruz. Buradan statik marjin değerlerine bakıyoruz. Bizim öncesinde belirlediğimiz bir aralık vardı. Bunun içinde kalırlarsa eğer izin veriyoruz fırlatma rampasına geçmek.
Şu an ne durumdayız peki?
Şu an onay verdik Eryurt takımına.
Eryurt takımına onay... Eryurt takımı, değerli hocam neredesiniz? Eryurt takımı hocam, onay almışız hocam. Almışız, haberimiz yok. <laughs> Demin en son röportajda sizinle yapmıştık ve şu an onayı aldınız, rampaya gideceksiniz ama demin Novart ekibinden Berkay Bey şey dedi, ufak bir marj, hani ucu ucuna tutturdular dedi.
Çok şükür. Evet. Evet.
Hani
İster istemez sanal ortamda yapılan üretimle gerçek üretim arasında farklar oluyor. Onlar da inşallah eğer
ya ucu ucuna derken zaten belirlenen standart oluyor o da, yani hani aşağısı veya yukarısı değil büyük ihtimalle. Heyecan var mı hocam?
var tabii, bir de rampa aşaması var. İnşallah oradan da eğer geçebilirsek, sonunda da hangara roketimizi bırakırsak inşallah.
O zaman haydi bismillah diyoruz. Buradan rampaya doğru Eryurt Roket takımıyla gideceğiz. Onlar lise takımı ama 2 senedir orta irtifada yarışıyorlar. Evet, ben kameraman arkadaşıma şu tarafa geçeceğim. Çünkü burada roket çok dikkatli bir şekilde buradaki taşıma materyallerine geliyor. O taşıma materyalleriyle de bu alana geliyor. Bu arada Muğla takımı Kavaklıdere tekrar rampada, hemen koşarak gidiyorum oraya. Ne durumda? Bakalım yapısallık doğrulanmış mı? Ömer Bey?
Hala incelemeye devam ediyoruz. Biraz daha farklı durumlarda kabul edilebilir olup olmadığına bakıyoruz. AG'li de veyahut da kabul edilemezse ne tür bir şey yapılabilir diye.
Bakın hala inceleme aşamasında, çünkü bu sırada Eryurt takımı geliyor. Çünkü takımların hala arkadaki böyle zamanlayıcıyı göstermek istiyorum. 16-18'i gösteriyor. 17'ye kadar vakitleri var. Rampadan inebilirler, tekrar tartılabilirler. Rampadaki yapısal değişikliklerini düzeltebilirler, ağırlıklarını düzeltebilirler. Ama takımın heyecanını görüyorsunuz. Lise kategorisinde orta irtifada bugün 14 takım mücadele ediyor dedik. Ve şu an Eryurt Roket takımı da buradaki Muğla ekibi rampadan indikten sonra rampaya roketlerini koyacaklar. Onlar şampiyon takım dedik. 2 senedir lise takımı olduğu halde orta irtifada yarıştılar. Ve yine bir lise takımımız lise kategorisinde Kavaklıdere takımı şu an rampada hala testleri devam ediyor. Hala Ege Bey'e de ben soruyorum. Devam edecek sanırım. Hemen bakıyorum Ege Bey. Ne durumdayız? İnecek mi rampadan?
İndireceğiz şimdi, diğer takımı alacağız.
Diğer takım alacağız. Hala vakitleri var. Düzeltme yapacaklar. Evet. Eryurt Roket takımı gelecek ve ben de canlı yayında. Ben Ramazan Bozkurt. Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te roket yarışlarının 6.sında Hisar Atış alanındayız. Aksaray'da dikkat roket çıkabilir dedik bu sene ve şu an Aksaray Hisar Atış Alanı'nda Roketsan ve T3 Vakfı yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışlarındayız ve şu an artık takımlar geliyor. Kavaklıdere rampadan alacaklar ve Eryurt Roket takımı gelecek.
Ve inşallah canlı yayında bir takımın onay aldığını sizlere göstermek istiyorum. Burada heyecan dorukta artık takımlar hani çok gerilimli dakikalar yaşıyor. Çok heyecanlı dakikalar yaşıyor. Evet, bir ekibimiz de geldi, tartıya mı gidecek? Hemen seni tanıyalım.
Ben Mustafa Taha, Uçağımız Roket takımındanım. Trabzon'dan geliyoruz. Aslında ilk bitiren takım bizdik. İlk biz rampaya koyacaktık ama ufak sıkıntılar yaşadık. Bir daha rampada indirmemiz gerekti roketi. Onları hallettik. Şu anda olacağını umuyoruz.
Evet, tartıdan geçtik ama galiba rampaya geldik.
Sarp'tan geçtik, rampaya geldik. Rampa ayaklarımızla ilgili ufak bir sıkıntı yaşadık. Onu çözdük. Şimdi muhtemelen geçeceğiz.
Evet, roketiniz orada ama sizden önce Eryurt roket takımı var. Evet, Uçan Hamsi takımı da burada. Onlar da lise kategorisinde. Evet, takımlar burada. Eryurt, hemen şöyle alayım. Neler hissediyorsunuz? İlk seneniz sizin. Neler hissediyorsunuz?
Mutluyuz şu an. Umarım rampadan da.
Evet, heyecan var.
Biraz heyecanlıyız açıkçası.
Hocanız da heyecan. Hocanız daha çok heyecanlı sizden. Evet. Şu an Kavaklıdere takımı çıkıyor. Sizin hemen roketinizi koyacağız. Bu arada diğer takımlar da anons ediliyor. Evet, şu an alanda artık son dakikalara doğru gidiyoruz. Sabahın 8'inde alana geldiler. 9'da montajlar başlandı ve bu sene takımlar çok başarılı. Hani 17 olmadan hani tartılara gelindi, rampalara gelindi. Bizim için de sürpriz oldu. Çok sevindik. Biz de heyecanlandık. Koştura koştura hemen yayına girdik böyle. Ve şu an burada bir yıllık emek bu roket. Şimdi bir yılın emeğini bu rampada göreceğiz. Bakalım uçuş hakkı alacaklar mı, almayacaklar mı? Bu açıklama yapmak istiyorum. Roket yarışlarına finale kalan ekiplerimiz bu kesinlikle atış yapacak anlamına gelmiyor. Montaj gününde 5 etiketi alıp ertesi gün uçuş hakkı kazanmaya çalışıyorlar. Evet, bu sene 1000'in üzerinde başvuru oldu. Ama 473 finalist arasında 64 takım buraya gelme hakkı kazandı ve 64 takımdan ilk 14'ü bugün montaj alanındaydı ve onlardan biri de lise olmalarına rağmen orta irtifada yarışan Eryurt Roket takımı şu an tartılarını, montajlarını bitirdiler, tartılarını onay aldılar ve son aşama olan ki burada da şöyle kamerayı da yaklaştırmak istiyorum, kontrol edilen yerler, bu kısımlar rampaya gelecek, rampada bu kısıma oturtulacak. Evet, yapısallığını öyle kontrol edecekler. Şu an çok gerilimli anlar çünkü rokete de zarar verebilirler. Gördüğünüz üzere o kısımlar, bu rampa yarın atış yapılacak rampanın birebir aynısı. Evet, burada şöyle ben kameraman arkadaşımdan da müsaade isteyeceğim. Bu kısımlara değmemesi gerekiyor. Onların amacı bu raylı sistemde hemen şöyle baktığımızda da buraya değmemesi gerekiyor. Hemen şöyle Novars ekibi de hakemlerimiz de inceliyor. İnceliyor.
Evet, hem yapısallığını hem raydaki durumunu inceliyorlar şu an. Ben de hemen onun yanına geçeceğim. Evet, nedir durumumuz?
Hocam normalde bağlantı, pardon, Ramazan abi bağlantıda ve şeyde sorun görünmüyor fakat lineerliğine daha bakmadım. Onun dışında normalde burnun buraya temas etmesini istemiyoruz. Fakat bu durum bazen kaldırdığımız zaman ortadan kalkıyor. O yüzden arkadaşlar roketini diktiğimiz zaman kesin sonucu onlara soracağız.
Şu an ilerletiyor muyuz?
Aynen, bu tamamen
Şu an ilerletiyoruz. Bakalım Eryurt Roket takımı atış hakkı kazanacak mı? Canlı yayında an ve an sizlere aktarmaya devam ediyorum. Hemen burada sol tarafımda da Uçan Hamsi ekibi. Trabzon'un gururu burada. Onlar da birazdan rampaya çıkacaklar. Onları da size göstereceğiz. İnşallah yarın bu takımlarımız atış hakkı kazanacaklar ve yerli milli teknoloji hamlesi Teknofest'te ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalinde onlar da güzel ülkem Türkiye'min daha refah, daha mutlu geleceği için mücadele ediyorlar ve şu an hemen biz arka tarafa doğru geçeceğiz. Arka tarafta rampayı dikleştireceğiz. Bakalım burada dikleştirdiğimizde de demin Novart ekibinin söylediği gibi oradaki hiza hem yandan hem de dik olarak rampada düzgün durması gerekiyor ki atış sırasında izleyicilerin üzerine veya başka belirlenen yer haricinde başka yere gitmesin diye ya da roket parçalanmaması, yapısal bütünlüğü bozulmasın diye. Bu arada hemen yanımda yine bir takımımız hemen koşturarak tartıya gidiyor. Artık takımlar için son 40 dakika neredeyse. Evet, hatta 36 dakika. Onlar da tartının ardından da hemen burada rampaya geliyorlar. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Şöyle hakemlerimiz de bazen kendi aralarında da
Son halinde
çok iyi inceleyip, evet, nedir şu an Ege Bey, sorun nedir?
son halinde olsun biz kalın.
Ya bir son bütünlük aerodinamik olarak bir problem çıkaracak bir şey var mı diye bakıyoruz. Bu tarafı tam sıkmamış arkadaşlar.
Neden bu kadar dikkatli inceliyoruz? Bunu da açıklamak istiyorum.
Ya bizim ülkemizde yaptığımız bu yarışmanın 6. yılına girdik. Biz neyse ki büyük bir problem, bir kaza ya da problem çıkarabilecek bir hatalı fırlatmayla karşılaşmadık. Tabii ki havada patlayan bazen parçalanan roketler oldu. Ama bir sıkıntı hiç yaşanmadı. Daha önceden bizim katıldığımız çok eskiden, yani biz Teknofest'ten daha önceki yıllardan beri bu roketçilik işini yapıyoruz. Aynı şekilde zaten bu yarışmanın Türkiye'de olması için de çok fazla destek olmuştuk başından beri. Amerika'daki özellikle yarışmalarda çok problemli olayların olduğunu daha önce gördük dünyanın farklı yerlerinde. Burada önemli olan zaten herkesin can güvenliği. Bunun önüne geçmek için olası kazaların son en ince detayına kadar kontrol etmek zorundayız.
Evet, birebir, yani bu incelik eleyip sık dokumak dediğimiz olaya giriyoruz. Şu an kaldırıyoruz. Şu an bakacağız. Yapısal bütünlüğe bakacağız. Bakalım onay alacak mı, almayacak mı Eryurt roket takımı. Evet, şu an yan taraftan Ege Bey burada. Hemen bakacağız.
Abi senin de gördüğün gibi şu an buruncumuz iki çizginin arasında. Buradan hizamızdan problem yok. Bunu biraz daha kaldırıp şimdi temas da kesildiyse roketimizi Aynen.
Demin başta bahsettiğimiz burun konisinin yere sürtmemesi lazım demiştiniz.
Aynen.
Evet, şimdi biraz kaldıracağız. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Evet, bakalım burun konisi raya temas ediyor mu etmiyor mu? Hemen bakıyoruz. Ege Bey'in yanına doğru gidiyorum. Temas var mı?
Var mı sizce?
Bence yok gibi geliyor. Yani yok, aynı hizada gidiyor.
Bana var gibi geliyor.
Evet.
Üst tarafta burun konisine geçiş yeri.
Evet, ben bütün takımlarımızı tutuyorum ama sanırım rampadan indirecekler. Vakitleri var mı? Nedir durumumuz? İki hakem kendi aralarında konuşuyor.
Vakitleri var. İstersen tam dikelim. Öyle bakalım.
Tam dikelim bakalım bir.
O zaman bir kişi
Son tarafa geç.
Evet, şu an Eryurt Roket takımı da, hakemler de kendi aralarında şu an tartışıyorlar. Gerçekten inceleyip sık dokunuyor. Evet, şu an baktığımda gerçekten temas yok yani. Evet, evet, kameraman arkadaşımdan da.
Tamam.
Evet, var mı temas Ege Bey?
Yok hayır, gayet düzgün.
Ama deminki beyanınızda temas var diyordunuz. Ben ama kaldırdık.
O yüzden biraz daha kaldırıp
O yüzden hiçbir şekilde onay verdik mi?
Her şeyi kontrol ettin mi?
Hemen bakıyoruz. Bir dakika, erken sevinmiyoruz. Erken sevinmiyoruz. Hemen. Onayı verdik mi?
Benden yana bir sıkıntı yok. En son o karar verir.
O dediğimiz Rambo diyoruz.
Rambo. <laughs> Ömer Bey.
Ömer Bey, Rambo Ömer Bey 6. yılında.
Tamamdır.
Evet, takım duymasın, takım duymasın.
Şu
Şöyle onay veriyor muyuz?
an uçuş hakkı aldılar.
3 uçak kaldılar.
Özlem Hanım'dan etiketi alıp siz verebilirsiniz isterseniz.
O zaman şöyle canlı yayında ben Eryurt Roket takımını yanıma alabilir miyim hocamızla birlikte? Ve Roketsan'dan Özlem Hanım'ı, daha doğrusu Özlem ablamızı da yanımıza alacağız. Çünkü onun uğurlu elleriyle son etiketi vereceğiz. Şöyle onun öncesinde şöyle bir TEKNOFEST heyecanını bir göstermek istiyorum. Canlı yayında ilk uçuş hakkını verdiğimizi göstermek istiyorum. Hazır mıyız? Şöyle TEKNOFEST diyeceğiz. Oo. 1, 2, 3. TEKNOFEST! Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te uçuş hakkını kazandı Eryurt Roket takımı. Evet, diğer takımlarımız da burada işte tartıya, tartıdan sonra rampaya gelecekler. Ben Ramazan Bozkurt, roket yarışlarının ilk gününde alanda an ve an montaj alanında neler oluyor, neler bitiyor sizlere aktarmaya devam edeceğim dedim ve son yayınımdayım. Evet, arkamda da görüyorsunuz uçuş hakkı kazananlar orada fotoğraflarını da çektiriyorlar anı olarak ve yarın atışlarda aynı anda montajda ben Ramazan Bozkurt sizlerle olmaya devam edeceğim.
Vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız.